We're just a new team, so we starting building up, and I think we did well. We deserve more. So I think our luck will come the next games.
Bence çok iyi oynadık. Biz yeni bir takımız şu an. Yavaş yavaş zamanla daha iyi geleceğiz. Birazcık daha şansımız artacak diye düşünüyorum. Daha çok, daha iyi olacağız ilerleyen zamanlarda. Do you think about the performance of the team in general?
Yeah, very well. Like, I think it was positive. So everyone give the best. How I said, we deserve more. So I like it, yeah.
Performans olarak bayağı iyiydik. Dediğim gibi daha iyisini hak ediyorduk ama ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağız. What do you think about the ambience in the team?
Ambience in
It's like the spirit, like the emotions you have.
oh yeah, everyone gets well with each other. So we all met. So I feel confident here. I think everyone else does. So till now, everything is good. Yeah.
Yani kendimi çok özgüvenli hissediyorum. Genel olarak zaten yani herkes birbiriyle tanıştı şu an. Aramız gayet iyi. Ambiyans genel olarak güzel takım içinde. If you compare here with England, the football in England and the football in Turkey.
I think it's different. So I think I can't explain it, but of course everywhere is a bit different. So yeah, I can't explain it. So
Yani şu an tam olarak nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama hani farklı, her yer birbirinden farklı. O yüzden <laughs> İngiltere'deki futbolla Türkiye'deki futbol farklı. Şu an sadece bunu söyleyebilirim. It hasn't been a long time since you came here, but you adjusted in the team well.
yeah, I'm here quite 2 weeks, but I tried my best to get in the team, to see how the players work and to adjust as well. So I think I keep going, trying to do better. So I think with time we will understand each other much better.
Yani yaklaşık 2 hafta oldu geleli ama hani geldiğimden beri herkes gibi ben de elimden gelen en iyisini yapıyorum. En kısa şekilde takıma adapte olmaya çalışıyorum. Zamanla daha iyi olacağız diye düşünüyorum.